Herkese selamlar, ben GeekTheGecko. Lüzumsuz bir pazar sabahından Metal Gear Solid ikinin yeni bölümüyle karşınızdayım. Geçen bölüm en son e, Emma Emmerich'i, yani Hal Emmerich, e, namı değer Arakan'ın e, kız kardeşini kurtarmıştık. Fakat daha işimiz bitmedi. Kendisini e, Shell, Shell birin e, B iki katına, yani bilgisayar e, odasına götürmemiz gerekiyor. Cep telefonumuza mesaj geldi bu arada. E, Claymore mayınları etrafta diyerek. E, demek ki bu yandan gitmeyeceğiz. E, Claymore'ları toplayabiliyor muyum diye baktım. Fakat e, envanterimizde tam sayıda Claymore mayını olduğu için daha fazlasını taşıyamıyor sevgili Raiden.
Emma, Snake and Hal are waiting for us in Shell one's computer room. I've got this disc that the president gave me. This disc is supposed to contain a virus that can corrupt Arsenal Gear's operating system. We need you to...
This is... this is my program.
What?
Why did the president give it to you?
Huh?
Did something happen to the president?
President. He's dead.
What?
You actually wrote this virus?
It's not really a virus. It's more like a worm cluster. It's actually a delayed effect autonomous program that's designed to invade G W's cerebrum and render its nerve connections useless.
You know what G W is?
Of course. I created it.
Huh?
You look surprised.
Uh, well...
Cat got your tongue?
I'm sorry, I... How about the Patriots? Ever heard of them?
Yes, but I only know what I've been told.
Can you tell me what you know?
Um, sure, but it's hard to put into words.
Right. Are you reading me, Emma?
Yes, loud and clear.
The president said that Arsenal Gear was the Patriots' key to supremacy.
That's as good a description as any.
What exactly is it?
It's a massive data processing system capable of controlling information on a global scale.
A data processing system?
That's right. The system's a social device for maintaining the Patriots' control.
You've lost me.
Well, in this day and age, information emerges from every direction and is freely distributed. A variety of information gathered by servers employing the latest in high-speed communication networks and P two P technology is rapidly circulated to individuals. In fact, the speed of this circulation process is accelerating on an almost daily basis. The Patriots seem to be afraid of this development. Apparently, they believe that their role will shift from dominant to dominated.
Huh?
Let me give you an example. You're aware of Solid Snake's anti-Metal Gear activities, aren't you?
Yeah, I know a little about it.
Well, that's just a small sample of uncontrolled information. I can guarantee you the Patriots did not want Solid Snake's name publicized. Now, look at it like this. Political scandal, corporate corruption. Up until now, the Patriots have managed to keep a lid on these and other self-serving events. But with their existing data processing system, they're no longer able to effectively control the flow of information generated at the individual level. With the newly created system, they can fully regulate digital information. High-level information can be categorized in stages, given clearance levels, and deleted as necessary, never to be seen by the public. By deleting such information, the Patriots can shape the course of history as they see fit.
Somebody's bound to catch on.
No, the memory capacity, not to mention the lifespan of the average individual, is extremely limited. On the other hand, digital information lasts virtually forever. It doesn't deteriorate.
So?
The alphabet, twenty-six letters, right? It could have been thirty letters. What if the four deleted letters were controlled by a program?
Impossible.
It's not. In fact, something similar is already underway. Do you know how many genes exist in an individual?
About thirty to forty thousand?
Right, that's what was announced at the turn of the century, but there's actually a hundred thousand according to the original theory advanced by the scientific community. Information regarding the remaining sixty thousand was suppressed by the Patriots.
No.
Why? How would you know? Do you know what a gene looks like? Did you count them yourself?
There are research organizations.
Of course! And their reports have already been subtly altered. They're even beginning to believe the doctored reports. G W is a system that allows the Patriots to decide what will be recorded in tomorrow's history.
So what we're talking about is one huge censorship system for deleting information which might be inconvenient to the Patriots.
Exactly. The actual physical core for handling the task, G W, is installed in Arsenal. It's the only system in the world with an optic neural A I that has a parallel processing capacity of nine hundred eighty trillion hammets.
I suppose that being a specialist in neural A I and complex logic played a significant role in your association with the Metal Gear Project.
That's not the only reason.
What do you mean?
<sighs>
I guess there are plenty of other reasons.
Yes, there are.
I understand.
Do you?
So Arsenal Gear was actually designed to protect the G W system, wasn't it?
Um, yes. It's armed with everything, including nuclear weapons, and is fully equipped with cyber-terrorist countermeasures. Physically and logically, it's the ultimate fortress for housing G W.
But is the A I actually capable of controlling everything?
No, G W is only the system's core. It's only for deciding what data is stored or deleted. The actual subsystem for executing the task exists within our social structure.
What?
Do you remember the panic that gripped the computer industry prior to the end of the century?
You mean the Y two K problem?
That's right. If you recall, our government supplied the world with a countermeasure program, using the internet at full capacity. The program was distributed to every governmental organization, every key facility throughout the world. In addition, the same program was included in an O S application for distribution among the public.
Let me guess. The Y two K countermeasure contained a program designed by the Patriots.
Yes, and everything supplied from that day onward contains the same program.
Impossible.
Do you know how a computer operates? Do you really know the basic principles on how data is exchanged?
Uh,
Nobody's aware of it, but there's a subsystem in place, and it's about to be activated.
is that why Solidus wants to burn out every electrical circuit in Manhattan with a nuclear blast?
Probably, but the overall system isn't actually complete.
What?
It still lacks the necessary factors for judging situations. I heard they were planning a major experiment in the next few days to provide complex data for G W to study. <sighs> And suddenly all this happens.
Emma, it's not your fault. If it wasn't for the terrorists.
Yeah, you're right. Well, I think that's about all I know.
Right. Uh, thanks. I think we'd better head for the computer room.
My bird in the computer room. Is he safe?
That noisy, overgrown parakeet?
Excuse me, he's a parrot. And he's my best friend. My only friend.
Well, the bird's okay.
Good. Did you know that in the old days, miners used to take a canary into the mine shafts to detect toxic gas?
That's what he's for?
No, I really needed someone to talk to.
Right. I think we'd better get moving. We've got a little longer to cover than the last time.
I'll give it my best.
Whatever you do, don't open your eyes.
Why not?
A dead body, not a pretty sight.
Oh.
Once we get past it, it'll be too dark to see anything. What are those sticks in your head?
These? They're lacquered chopsticks. They hold your hair in place. Did you know that they're pretty popular in Europe and South America?
Can't say that I do. You're not only cute, but smart too.
Oh, I'm much more than cute.
Okay, let's go.
Evet, kısaca Raiden'la Emma'nın flörtleşmesini de izledik. Ee, Raiden'ın da dediği gibi bu sefer yolumuz e, geçen seferkinden biraz daha uzun sürecek.
Ve e, gözlerini kapatmasını istedi Emma'dan, e, Peter Stillman'ın cesedini görmemesi için. Aslında e, bu zamana kadar şişmiş olması lazımdı cesedin, fakat e, sanırım e, oyunu iğrençleştirmek istemedi e, yapımcı ekip. Şimdi Emma'nın anlattıklarını kısaca özetlemek gerekirse, e, Patriots'tan bahsetti yine. E, programı e, bu Arsenal Gear'ın içinde bir adet yapay zeka varmış, G W adında. E, bu yapay zeka e, büyük bir e, sensör e, sistemi görevi e, görüyormuş. Şimdi dijital çağda e, internet vasıtasıyla kontrol edilemeyen e, bilgi akışı e, bulunmakta. Bu bilgi akışı da, kontrol edilemeyen bilgi akışı da Patriots'ın e, çıkarlarına ters düşmekte. E, burada e, bahsi geçen komplo teorileri e, aslında e, gerçeğe çok da uzak değil. E, hatırlarsanız SOPA'ydı sanırım kısaltması. Böyle bir e, sensör e, sisteminin getirilmesinden bahsetmişti e, Başkan Obama. E, bu yüzden de e, Metal Gear hayranları e, Kojima'yı e, ileri görüşlülüğünü alkışlamıştı. <clears throat> Kojima e, önceden tahmin etmişti sopayı diyerek, Metal Gear Solid ikiye atıfta bulunarak. E, gerçekten de ileri görüşlülüğün e, güzel bir örneği. E, dijital çağda kontrol edilemez e, bilgi akışından rahatsız olan Patriots büyük bir e, sensör sistemi e, kurmak istemiş. E, ve bunu da G W adlı yapay zeka ile sağlamış. Sağlayacak daha doğrusu. Henüz tam e, işe, e, işlevsel değil şu anda.
Oh no, bugs! I can't handle bugs. I hate them.
E, Emma'nın yeni bir fobisi ortaya çıktı. Böcek korkusu. E, fakat gerçekten de koridor e, böceklerle dolu. E, eğer bunu yapmazsanız Emma'yı asla asansöre yaklaştıramıyorsunuz. E, bu yüzden coolant'la, coolant spreyle e, böcekleri kaçırmanız gerekiyor burada. <clears throat> E, G W sistem, e, sistemi e, bunu kontrol ediyor. E, aynı zamanda e, yeni yüzyılın e, başlangıcında hatırlıyor musunuz bilmiyorum, e, bir e, bilgisayar krizi ortaya çıkmıştı. E, iki binli yıllara adapte e, olamayacak diye, internete giremeyeceğiz diye Y iki K olarak adlandırılan. E, o sıralar e, işte e, satılan işletim sistemleri içinde e, Y iki K problemini çözecek e, alt bir programla e, satılıyordu.
E, ve Emma e, bu satılan işletim sistemlerinin içinde e, başka alt bir program olduğunu söyledi ve bu alt programında e, Patriots tarafından dizayn e, edildiğini ve e, G W'nun internet e, sensör e, sistemine yardımcı olacak e, bir program olduğunu söyledi. Yani herkesin evinde e, Patriots'ın yazdığı, hazırladığı bir program e, yürüyecek. G W tamamen e, işlevsel hale gelince. E, sonunda e, Shell ikinin ilk katına vardık fakat burada
Freeze!
nöbetçiler e, gelmiş buraya. En son geldiğimizde burası bomboştu. Çoktandır künye almıyoruz ha. Göbek atarak yine künyesini verdi arkadaş. Tony J. Case imiş adı. Şimdi burada e, yapmanızı önerdiğim şey e, Emma'yı güvenli bir yere aldıktan sonra e, etrafı kolaçan edip öyle e, Emma ile beraber e, bu yerleri geçmek. Öteki türlü e, ya Emma'yı görüyorlar ya siz Emma'yı korurken e, yakalanıyorsunuz. E, işler bayağı karışıyor yani. Pek hoş olmayan manzaralar ortaya çıkıyor. Mesela şurada bir başka nöbetçi var.
Freeze!
Bunun da e, künyesini alalım. Hayrettir, e, dayılanan <clears throat> nöbetçilerden pek kalmamış ortada. Aslan yürekli nöbetçiler diyorum ben onlara. Yapacaksan yap, vur, bitir işimi diye dayılanıyor bazı nöbetçiler. Onların e, bacağına bir adet e, kurşun sıkarak e, yola getirebiliyorsunuz. Ups. Beklenmedik bir olay oldu. Hassiktir. Kötü. Evet, Emma'yı da alarak buradan e, hızlıca siktir olup gitmemiz gerekiyor. Çok yakında e, olay yeri inceleme ekibini gönderecek. Geldiler bile hatta. Bu odada bir süre e, gizlenmemiz gerekiyor. Evet, bayılttığımız askerleri buldular sanırım. İkisini de uyandıracaklar şimdi.
I'm under enemy fire. Secure the perimeter.
Evet, caution moduna geçtiler. Elbette ki ikisini de uyandırdıkları için.
Şimdi durum bundan ibaret. E, Patriots e, Amerika'yı ve Amerika'dan sonra da bütün dünyayı e, kontrol altına almak isteyen bir süper güç. <clears throat> E, Amerika'nın perde arkasındaki kukla oynatıcıları yani. E, dediğim gibi çok da uzak, e, çok da yalan olmayan bir komplo teorisi. Metal Gear Solid ikinin e, büyük bir kısmı zaten, e, senaryosunun daha doğrusu, e, büyük bir kısmı komplo teorileri etrafında e, dolaşıyor. E, diğer Metal Gear'lerden e, farklı kılan bir diğer özelliği de bu. Ve e, bana kalırsa e, oyunculardan gelen negatif tepkilere rağmen gizliden gizliye Kojima'nın en e, gurur duyduğu e, Metal Gear oyunlarından bir tanesi. Evet, öldürmeye başladım artık. E, çünkü gerçekten e, uyuşturulan askerlerin bulunup da tekrar uyandırılmasını istemiyorum. Ben istiyorum ki sonsuz bir uykuya yatsınlar. Ortalık hala temizlenmiş değil. Yolumuzun üzerinde bir adet daha nöbetçi var. Bu arada geçen bölüm ufak e, bir spoiler verdim. E, virüs programının Emma tarafından yazıldığını söyleyerek bu bölüm açıklanıyor aslında. Ama neyse ki e, minör bir spoiler. Tutup da böyle eşek gibi spoiler vermiyorum neyse. Boşluğuma gelip. Güle güle. İkisini de temizledik. Şimdi tam hatırlamamakla beraber e, Emma e, cesetleri görünce e, epey bir korkuyor. O yüzden e, Emma'nın geçeceği yerlerden, e, yolun üstünden yani cesetleri e, kaldırmamız gerekiyor. Hoş, e, kan izi kaldı ama o kadar da olsun artık. Geri kalan yerlerde de başka bir şey yok. Şimdi benim esas e, kafamı kurcalayan şey e, bu Shell ikiden Shell bir e, civarlarına, Shell birin altıgenine nasıl geçeceğiz? Çünkü en son Harrier e, ortalığın amına koymuştu. Atlaya zıplaya geçmiştik e, Shell ikiye. Strat e, L civarlarından geçerek yanlış hatırlamıyorsam. Haydi. Böyle ufak e, sürprizler yapıyor E, düşmanlar yanınızda Emma varken.
Freeze!
Hadi bakalım senden de künyeni alalım.
Vallahi hepsi uysal birer köpek gibi olmuşlar. Hiç itiraz etmeden, eee, künyelerini veriyorlar. Enteresan. üç tane üst üste böyle künye aldım. Yine zorluk seviyesiyle alakalı bir şey sanırım. Zorluk seviyesi yükseldikçe, eee, dayılanan, eee, düşmanlar çoğalıyor. Tam tahmin ettiğim gibi silahlı bir Cypher var. Silahına ateş edebilirsek tamam. Bir tane daha var. Bu arada hava kararmaya başlamış. Ee, biz Shell ikide <clears throat> vakit geçirirken bayağıdır Shell ikideyiz zaten. Başkanı kurtardık, Emma'yı kurtardık. Başkanı kurtaramadık daha doğrusu. Şimdi, e, o olayda da tuhaf bir şey var. Normalde, e, kod, e, onaylanması için, e, ikinci ve son bir kez, e, başkanın verilerinin girilmesi gerekiyordu. Arsenal Gear'ı, e, işlevsel hale getirebilmek adına. Ha. Yıkılan yerleri onarmış, e, vatandaşlar. Çünkü yanımızda Emma varken biliyorsunuz akrobatik, e, hareketler yapamıyoruz. Emma'nın elini tutarak, e, yürümemiz gerekiyor illa.
Who is that?
Siktir.
It's the enemy. I need help.
Çok kötü.
Oh, oh.
Aha, alarm vermedi. Alarm vermedi de. Evet. Headquarters, e,
Trouble in the K L connecting bridge.
kıllandı yine.
Carry out an investigation immediately.
Şimdi hangi yönden gelirler? Bu ibnenin geldiği merdivenlerin oradan gelecekler büyük bir ihtimalle. Çünkü buradaki kapı arızalı, diğer yerde de, e, yangın var. İki yerden de geçemezler. Ha, bizim geldiğimiz Shell iki'den geldiler. Çekil lan!
Enemy personnel on board.
Amcık.
All units, maximum alert. Send a replacement guard for the area.
Evet, yine caution, e, moduna geçtiler.
Exercise extreme caution.
Bizi görmesi iyi olmadı tabi. Mal gibi, e, ortada dikilirseniz elbette ki sizi görürler. Benim yaptığımı yapmayın yani. Hayır, çömelsin amına koyayım. Gerçi arkamızda da Emma vardı. Gerçi o da, e, çömelik vaziyette duruyordu. Tamam, bunun dışında başka destek timinden adam var mı? Yok sanırım. En azından bu civarlarda yok. Her an görülme korkusuyla cesedi taşıyorum şu an.
Güzel SOCOM kurşunu aldık. SOCOM kurşunlarımız azalmaya başlamıştı zaten.
All personnel, return to your stations.
Çok tatlı bir gün batımı, e, rengine bulanmış. Dışarısı turuncu bir renkte. Zamanın, e, ilerlediğini güzel bir şekilde göstermişler. Şimdi buradaki, e, ateşi elbette ki yine coolant spray ile söndürüyoruz. Coolant spray'in sadece, e, bomba muhabbetinde kullanılıp bir daha kullanılmaması, e, gibi bir durum yapmamışlar. Güzel olmuş yani. E, aslında gördüğünüz gibi hayati bir, e, eşya. Hem böcekleri kaçırmada kullandık, hem, e, ateşi söndürmede kullandık. Efektif bir, e, eşya kısacası. Bu arada yanlış hatırlamıyorsam belli bir süre sonra tekrar başlıyordu yangın. Tekrar başlamadan geçip gitmeniz gerekiyor.
Damn it!
What's wrong?
This door is security level five. I don't have card five. Damn.
Giving up already? Ta-da!
What the?
Are you impressed?
You should have told me you had it.
Well, the truth is, I just remembered it myself.
Evet, sevgili Emma bize, e, seviye beş, e, kartını verdi. Böylelikle, e, Big Shell'in en yüksek seviyeli kartı olan <laughs> Coolant Spray, e, en son equip olmuş. Unuttum. Adamları Coolant Spray ile bayıltmaya çalışacaktım. Belki de işe yarıyor, bilmiyorum. Hiç denemedim aslında. Kesin işe yarıyordur. Yani en azından sersemletiyordur düşmanları. Seviye beş kartını da aldık. Artık, e, Big Shell'de giremeyeceğimiz delik kalmadı. Fakat ileride iki adet nöbetçi var. Bir tanesini hakladık. Diğeri de tam böyle kapının kenarında duruyor. Daha sonra devriyesine devam ediyor. Siktir. Uyandırdı amına koyayım diğerini de. Kesin görecekler. Aha! Gördüler bile. Ho ho! Güzel. İkisini de, eee, ana üsse haber veremeden bayılttık. Aşağı atamıyoruz bunları. Üzgünüm ama mecburen yolun üzerinde duracaklar ama. Gel buraya!
Emma'nın yanında durup bütün silahları e, tabi unequip ettikten sonra e, üçgene basarsanız e, elini tutup yürütebiliyorsunuz. Neyden bahsediyordum lan? Ha, e, kod e, onayı için e, ikinci kez e, başkanın verilerin girilmesi gerekiyordu. Fakat Revolver Ocelot acımasızca öldürdü. Gerçekten tuhaf bir şey. Normalde Arsenal Gear'ı aktive e, edememeleri lazım bu durumda. Fakat
I have a question for you.
What is it?
How do you feel about heights?
I can't say I like heights, though water's higher on my phobia list. Why?
Well, we have to go down a ladder.
How far down?
Just a little bit.
Why do I feel like we've had this conversation before? How little is little?
Mm, about a hundred thirty feet.
Huh.
Think you can do it?
Would you take no for an answer?
How are your legs?
Better. The numbness is gone. I can climb down on my own.
Okay, follow me.
<gasps> The sunset. It's beautiful.
If we don't hurry, it'll be the last we see. Enemy soldiers, gun ciphers. I don't think we're gonna be able to slip past all that. Looks like it can barely support one person. How much do you weigh, Emma?
Are you gonna ask me how old I am next?
If you go alone, I think you can make it across.
This is Raiden. Do you read me?
Yeah, what's up?
We've made it to the lower part of Strut L. We'll have to cross the water from here.
Can Emma walk?
Yeah, she's okay. The pontoon bridge doesn't look too sturdy. Emma's gonna have to cross it alone.
Right, the oil fence.
There are ciphers and several guards.
Raiden, you're carrying a P S G one, aren't you?
Yeah.
It's time to play sniper.
Not bad. This spot gives me a good view of the targets.
You're going to have to cover Emma until she crosses to Strut E. I'll get there and provide some support of my own.
Thanks.
Think you can handle it?
Yeah, I know the drill. I faced a similar situation in Advanced Mode Level four V R training with the P S G one.
V R? Uh, guess it's better than nothing. Make sure you don't hit Emma. Right now, with Arsenal's boarding in progress, security should be at a minimum. That doesn't mean it's going to be easy. Given the situation, they've probably got claymores in place to make up for the security shortage. Make sure you use your thermal goggles.
Right.
Okay, I'm heading for Strut E.
Emma, are you reading me?
Loud and clear.
I'm gonna clear a path for you from here.
How?
Sniper fire.
You're kidding.
Trust me.
What if I fall into the sea? I, I can't swim.
You were doing pretty good a few minutes ago.
Okay.
Think you can do it?
Would you take no for an answer? No.
No. All right, get going. You'll be fine.
Evet, şimdi Emma Pontoon Köprüsü'nden e, geçerken e, biz ona buradan e, sniper ile e, koruma sağlayacağız. Oyunun zor kısımlarından biri.
Jack, do you need to save?
<clears throat> E, fakat gelecek bölüme e, kalacak bu. Bu bölümlük bu kadar. E, gelecek bölümde Emma'yı korumak üzere görüşürüz. Hoşça kalın.